İnanın, bak inanın, Anadolu'daki birçok kadın çocuklarını uyuturken kuyucu geliyor diye uyutuyordu. Yani hani bizde de var ya çocuk polis geliyor deriz işte yani öcü geliyor deriz, Gökhan geliyor falan deriz yani. O açıdan. İşte burada divan toplantıları burada yapılır. Gökhan telefonla oynama. Gökhan. Dört işgal bölgesine ayrılacaktı. Gökhan dinle. Ayaklanmış Gökhan telefonla oynama. Şimdi gel Gökhan buraya. Gel. Gel Gökhan kardeşim. Şimdi şu adama bir bakın bakayım. Şimdi çizerken nasıl çizeceksin? Bunu ince, zarif, doğru mu? Gemici olan arkadaşlara sorabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kardeşimiz gemici. Gel Gökhan. <coughs> Bu arada burada da öksürdüm, onu da söyleyeyim. <laughs> Buyur. Bu gemi olaylarında böyle bir şeyi böyle çevirmek bisiklet gibi kolay mı gemi?
Hocam ben e, on beş ay askerlik yaptım. Denizciydim, serdümendim yani gemi kullanıyordum.
Serdümendim.
Yani kolay
O dümen kısmı çok güzel uymuş ama <laughs> evet, baş dümenciymiş arkadaş.
o ko- kolay kolay dönme.
Sen orada geçtin Boğazlardan değil mi? Bir daha gelsene. Bugün kaptanı deryamız Gökhan Özde. Aklıma gelmedi. Yani Mustafa Kemal'in iki tane ilkeye dokunulmaması gerektiğini söylüyor. Bunlar cumhuriyetçilik ve benim vazgeçilmez ya vazgeçilmez ilkelerim cumhuriyetçilik ve laiklik. <laughs> Sen de favorim diyor ya. <laughs> Sen de diyor. Ha Kipa. Bunları kaldırdılar. Kipa alışveriş merkezi değil miydi lan? Market değil miydi? Tövbe estağfurullah. Kipa mıydı? <laughs> Neyse. Aynen. Gökhan iyi bilir alışverişi. Gimsa'dan yaptığı için.